Kişi ölüp de kabre koyulduğu zaman zanneder ki her şey bitmiştir. Aslında işte o zaman başlamıştır. Başlamakta olan şey. İki melek gelecekler. İki melek. Ve diyecekler ki, Men Rabbuk.
Anlamıyorum. Bilmiyorum. Anlamıyorum. Kimsiniz? Kimsiniz? Anlamıyorum. Yalvarırım, anlamıyorum. Yalvarırım. Anlamıyorum. Bilmiyorum. Anlamıyorum. Anlamıyorum. Yalvarırım, anlamıyorum. Kimsiniz?
Onun üzerine en sevdikleri toprak atma yarışına girdiklerinde, 2 metrekarelik toprağın içerisine onu hapsettiklerinde ve dönüp her biri kendi memleketine, kendi evlerine döndüklerinde iki melek gelecekler ve diyecekler ki, Men Rabbuk, Rabbin kimdir? Ve men nebiyyuk, Nebin kimdir? Ve ma dinuk, dinin nedir? Eğer insan